Herkese merhaba. Benim lezzetli tariflerime hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar içli köfte nofrostumuzda nasıl saklanılır? Köftemizin, içli köftemizin dağılmaması için pişirirken, haşlarken gerekse kızartırken artık tercih size kalmış. Dağılmaması için nelere dikkat etmeliyiz? Bunların püf noktalarını sizlere açıklayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi biliyorsunuz içli köfte yapmak oldukça uğraştırıcı ve meşakkatli bir yemek. Bildiğiniz üzere bayağı emek isteyen bir yemek. Şimdi ben normalde içli köfte yaptığımda bir tepsi veya iki tepsi yapabildiğim kadar fazla yapıyorum ve nofrostumda uzun süre saklayabiliyorum. Yani 6 ay ile 1 yıl arası saklayabiliyorum nofrostumda. Böylelikle nofrostumdan çıkartıyorum ve bana ertesi gün için hazır bir yemek oluyor. Şimdi arkadaşlarım verdiğimiz emeklerin boşa gitmemesi için nelere dikkat edeceğiz? Şimdi içli köftemizi yaptık ve tepsiye dizdik. Dizdiğimizde mutlaka şu şekilde göstereyim. Bir saniye. Mutlaka köftelerimizin arasında boşluklar olmalı, birbirine değmemesi gerekiyor. Bunun sebebi ise arkadaşlar bulgurlar, köftemizin bulgurları birbirlerine değdiğinde birbirinin bulgurunu çekerek ve biz de tepsiden bunu çıkarttığımızda o kısımda dağılmalar olabiliyor. Çünkü bulgurlar dediğim gibi birbirine yapışıyor ve böyle ayırttığınızda çatlama olabiliyor. Eğer orayı da kapatmazsanız içli köfteniz pişirirken dağılabiliyor. Yani buna dikkat etmeniz gerekiyor. Ayrıca arkadaşlarım bir konuya daha değinmek istiyorum. Tepsiye dizdiğimizde ona dikkat ettik, birbirine değmemesi ve yapışmaması. İkinci dikkat etmemiz gereken şey içli köftenin iyi yoğrulması. Buna dikkat etmeliyiz. Dağılmamasını istiyorsak bu çok önemli. Ayrıca köftenin içine kullandığımız malzemeler de dağılmaması açısından önemli. İçli köfte ile ilgili bir videom var, yapılışıyla ilgili. Eğer izlemek isterseniz arkadaşlarım. Şimdi bunlar derin dondurucudan çıktı. Bunu nasıl tüketeceğiz? Buzlu olarak mı, buzsuz mu? Bu konuya değinmek istiyorum. Bu da çok önemli. Şimdi ben içli köftemi dondurduğumda çıkartıyorum nofrostumdan ve ertesi akşamdan çıkartıyorum. Buzdolabımın alt raflarına üstü örtük vaziyette saklıyorum. Akşamdan sabaha kadar zaten çözülüyor bu.
Buzdolabında alt bölümlerinde çözüldükten sonra kullanıyorum. Bu çok çok önemli. Dikkat etmemiz gereken önemli hususlardan biri. Önce buzdolabın büyük az rafında çözdürmemiz gerekiyor. Yani oda ısısında değil, yine buzdolabında soğuk ortamda saklamamız gerekiyor. Ve ben şimdi nasıl muhafaza ediyorum içli köfteyi dağılmaması? Buzluğun biliyorsunuz bazen kokular oluşabiliyor. Nasıl saklıyorum? O konuya da değinmek istiyorum. Bu da çok önemli. Şimdi içli köftemizi yaptık ve saklayacağız. Fazla geldi diyelim veya no frostumuzda hazır yemek bulunmasını istiyoruz. Ki ben bunu zaman zaman yapıyorum. Güzelce streçle her tarafını hava almayacak şekilde örtüyorum. Hem böylelikle kurumasını engelliyoruz içli köftemizin. Ayrıca no frostumuzda oluşacak kokudan köftemizin sinmemesi için bu şekilde korumuş oluyoruz. Tabii buna da güvenmeyerek ben ayrıca poşete geçiriyorum. Temiz bir poşete. Şu şekilde ve sıkıca ağzını kapatıyorum. Ve tekrar dikkat etmemiz gereken husus ise arkadaşlar, nofrostumuza yerleştirirken köftemizin hiçbir tarafı buzluğun hiçbir buzlukta bulunan hiçbir şeyle temas etmemesi gerekiyor, değmemesi gerekiyor. İçli köftelerimizin üzerine donuncaya kadar hiçbir şey yerleştirmemiz gerekiyor. Yoksa içli köftelerimiz ezilir, çatlayabilir ve maalesef hüsrana uğrayabiliriz. Yani deformasyonlar olabilir köftemizde. Bu şekilde eğer poşet de yetersiz geliyorsa düğüm yapıyorum ben. Yetersiz de geliyorsa buralarını hava alacak yerlerini iyice bantlıyorum ki havayla olan temasını kesmek için yapıyorum. Bu şekilde muhafaza ediyorum arkadaşlar. Eğer streçiniz yoksa büyük temiz poşetlere de geçirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, geldik bir videonun daha sonuna. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Lütfen takipte kalın. Yine paylaşımlarım olacak. Evet, abone olarak da bildirimleri açarsanız hem beni desteklemiş olursunuz hem de bir sonraki paylaşımımdan haberdar olursunuz. Yine görüşmek ümidiyle arkadaşlarım. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.